İnşallah 2023'e hep beraber gireriz ve nice yıllara ulaşırız sağlıkla. Fakat bizde yanlış olan bir şey var. İşte temennilerde, paylaşımlarda işte yeni yıl size şunu getirsin, bunu götürsün falan filan. Ya yeni yıl bir şey getirmez. Getirirse götürürse Cenab-ı Allah getirir götürür. Burada bir hata bence. Kendi şahsımca yanlış. Bu paylaşımlarda dikkat edelim. Her şeyi verirse o verir. Yeni yıl ne ki soyut bir kavram zaten. Ha, iyi temennilerde bulunmak güzel de biraz bana o ters geliyor. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bir de yeni yıl kutlaması bizim Noel kutlayanlardan farklıyız biz. Yeni bir yıl geliyor sevinmek, yeni yıl, bir yıl daha bitiyor diye, ömrümüzden geçiyor diye tefekkür etmek, düşünmek güzel şeyler. Dolayısıyla bunu abartmadan yeni yıl muhasebesi, yeni yılın geçmiş muhakemesi, muhasebesi yapılıp geçmiş yılın muhasebesi, muhakemesi yapılıp yeni yıla neler yapılabilir planlayarak geçirsek o günümüzü daha güzel olur diye düşünüyorum. Ve şükrederek, dua ederek, hayırlarla yeni yıla girersek daha güzel olur. O yılımız daha iyi geçer diye düşünüyorum. Şimdiden hepimizin yeni yılını, 2023 yılını tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah kazasız belasız, sağlıklı, hayırlı, huzurlu, başarılı, bereketli, mutlu bir yıl olmasını hepimize nasip etsin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Evet, ben kısa bir şiir okuyayım çünkü bugün burada bayağı arkadaşlar çok okuyacak. Ben yeni yılda yazdığım bir şey vardı. Geçer gider seneler. Zaman sel gibi akar. Geçer gider seneler. Çaresiz çok yaralar açar gider seneler. Sevmez doğruyu, bırakır da kötüyü, iyi mert insanları seçer gider seneler. Paramparça yüreğim, kan ağlıyor gözlerim. Her parçamı bir yere saçar gider seneler. Farkında olamadan, muradın alamadan, ne olurdu, ne oldu anlamadan uçar gider seneler. Zalimler zulmederken, gününü gün ederken, taze genç fidanları seçer gider seneler. Teşekkür ederim. Bitti. Yeter değil mi?